Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, uzun bir aradan sonra hangi ile hangi ürünleri gönderiyoruz videomla sizlerle birlikteyim. Ee, hemen ilk kargomuzla başlamak istiyorum arkadaşlar. Ziraidon'dan beridir ee, bu arkadaşları bayağıdır ben misafir ediyorum. Artık pazartesinden itibaren yavaş yavaş açılmaya başlıyor. Hava hala Ziraidon ve eksi soğuklarımız var ama hani e, eksi on birlere, eksi on ikilere nazaran biraz daha düşük. O yüzden e, kargoları yavaş yavaş çıkaracağım. Evet, ilk kargomuz Ankara arkadaşlar. Ankara'ya gidiyor. Artık illeri söyleyeceğim, isim vermeyeceğim e, videolarımda. <laughs> Öyle bir karar aldım. Evet, bir tane hmm, ekveriyamız var. E, Ekveriya Dark Weather mıydı? Evet, öyle bir şey arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kızaracak. Bunu e, biliyoruz ama e, iç mekanda şu anda bu şekilde rengi. Sonra ikili bir e, melo kaktüsümüz var. Ankara yolcusu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Gerçekten çok güzel. Masamı T V odasına getirdim. Burada hazırlayacağım. Çiçek odasında üşüyorum arkadaşlar. Bir adet e, Lola'mız var arkadaşlar. Dokuzluk saksıda gördüğünüz gibi çok güzel. Bir adet e, Sedum Comics gidiyor Ankara'ya. Ve hmm, bir adet krasulamız var. Bunun daha büyüğü var arkadaşlar. Küçüğünü biraz ekonomik bir şekilde vereyim istedim. Bu arada elime diken batmış. E, kedi tarçın tırmıkladı. Elim çok acışıyor. Saksıları bile tutarken ve bir tane de bu şekilde marulumuz var arkadaşlar. Hmm, evet, bu kargomuz Ankara yolcusu. E, sağlıklı güzel bir şekilde gider inşallah. Evet, başka bir çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.